Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben sizlere birçok borsanın hacim etkinleri hakkında bildirmeler aktarıyorum. Şu an yeni bir borsa, daha önce duymamış arkadaşlarınız olabilir. Burada da hacim etkinlikleri var. CoinTR'de nasıl ayda 10.000 TL para kazanıyorsak burada da yine güzel kazançlar elde edeceğiz. Yapmanız gerekenler çok basit arkadaşlar. Borsaya öncelikle vermiş olduğum link üzerinden kayıt işleminizi tamamlıyorsunuz. İstediğiniz kadar multi hesap kasabilirsiniz. Yani bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hesaplarınızı kasın. Birden fazla hesapla KYC istemiyor zaten. Hacim gerçekleştirip ödül havuzunu bölebilirsiniz. Yapmanız gerekenler çok basit. Borsayı çok fazla bilen kişi olmadığı için ödül havuzları genelde büyük düşüyor. Büyük kazançlar elde ediyoruz. Örnek veriyorum. Bir kez al sat işlemiyle, yani 1000 dolarlık bir K'lık bir işlem yapıp 2 dolar fee ödeyip 2 dolar ödediğimiz fee karşılığında 20-30 dolar gibi güzel ücretler kazanabiliyoruz. Ya da 8-10 dolar gibi güzel ücretler kazanabiliyoruz. 10 tane hesap kassanız kendinize 10 tane hesapla güzel kazançlar elde edersiniz. Ya da bir tane hesapla yüksek bir hacim işlemi gerçekleştirirsiniz. Yine güzel kazançlar elde edersiniz. Bunun için Telegram grubumuza gelin. Hacim grubuna alayım ben sizleri. Hacim grubunda diğer arkadaşlarımızla birlikte karşılıklı hacim işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Ya da destek alabilirsiniz. Anlamadığınız noktalarda hacimden nasıl kazanç elde edilir, nasıl para kazanılır, parayla para nasıl kazanılır, bunları öğrenebilirsiniz. Şimdi kısaca ben birkaç işlemden bahsedeyim. Geçenlerde 3 adet etkinliği vardı. Şu an 2 adet etkinlik kaldı. PSYOP listeleme kutlaması ve ROCKI hacim yarışması. Zaten CoinTR'den Rocky'ye de hakimiz. Burada 4000 dolarlık bir havuz var. Katılımcı sayısı fazla olmadığı için ödül havuzu büyük düşüyor. Yapmanız gerekenler çok basit. Verdiğim linkten öncelikle kayıt işleminizi tamamlayın. Bu arada şunu da aktarayım arkadaşlar. Benim linkim üzerinden kayıt KYC işlemlerini, yani multi hesap kasmalarını linkim üzerinden yaparsanız ayrıca toplam hesaplarınızın ID'lerini bana iletirsiniz. Toplamda örnek veriyorum, ay içerisinde toplam 25K hacme ulaştınız. 25K hacme ulaştığınızda sizin ödeyeceğiniz fee 50 dolar. 25K hacimle de alacağınız ödül gayet güzel bir ödül olacaktır. Sizi tatmin edecektir. Yani sizin 50 dolarınız gidecek ama bu giden 50 dolar karşılığında 20 dolar fee geri ödemesi benden alabilirsiniz, talep edebilirsiniz. Burada zararınız 30 dolara düşer. Ayrıca sizin 25K ile alabileceğiniz ödüller, örnek veriyorum 10 tane hesap yaptınız. 10 hesaptan ortalama 10 dolar alsanız, en kötüsünü söylüyorum zaten size şu an, 100 dolar yapar. 20 de ben vermiş oldum. 120 dolar, 50 dolar fee'niz gitti. 70 dolar yine karınız kalır. Yani burada anlamadığınız noktalar olabilir. Bunun için dediğim gibi Telegram grubumuza gelin. Hacimle ilgili bilgi almak istiyorum deyin. Ben size detaylarını yine detaylı bir şekilde bahsederim.
Şimdi bakalım 22 Mayıs'ta başlamış, 30 Mayıs'a kadar devam ediyor. 4000 dolarlık bir ROCKI havuzu var. Kampanya sırasında 50 USDT ROCKI tokeninden daha yüksek ve buna net satın alma işlem hacmine sahip kullanıcılar 4000 dolarlık ROCKI havuzunu bölüşüyor. Yani minimum işlem hacmi 50 dolar arkadaşlar. Benim size önerim 50 dolar borsaya atarsınız. Al satlarla işlemlerinizi tamamlarsınız. Makasa takılmayın. Makasa takılmamak için yine bilgi alabilirsiniz. En iyi birinci arkadaş 200 dolar, ikinci arkadaş 100 dolar, üçüncü 80 dolar, 4, 10, 11, 20, 21, 30 diye devam ediyor. Geri kalan ödüller de havuza eşit olarak bölüştürülüyor. Ben herkesin faydalanmasını istiyorum bu noktada. Bu ödüllerden umarım herkes faydalanır. Yani geçenlerde hatta almış olduğumuz ödül bilgilerini de sizlerle yine paylaşmış olayım. Pepo'nun hacim yarışması vardı. Ben sadece deneme amaçlı 100 dolarlık bir hacim gerçekleştirdim ve 6,5 dolarlık ödül geldi. Ödül tutarları dediğim gibi gayet güzel. CoinTR'yi de biliyorsunuz zaten. CoinTR üzerinde de birçok hacim yarışmalarına katılıyoruz. Oradan da güzel ödüller alıyoruz. Orada da size şöyle göstereyim arkadaşlar. Diğer kısmına gelirsek. Mesela ROCKI hacim yarışması vardı burada yine. ROCKI hacim yarışmasında 2165 adet bir, 722 adet bir geldi. Nevsim vardı. Buradan geldi 50-60 dolar. Yani artık eskisi gibi borsa airdropları bildiğiniz üzere olmuyor. Bunun yerine hacim yarışmaları var. Bunları öğrenmeniz gerekiyor. Nasıl yapıldığını tüm detaylarını ben sizlerle paylaşacağım. Bunlara katılın. Bunlardan kazanç sağlayın. Yani eskisi gibi 10 dolar 20 dolar kazandıran borsa airdropları gelmiyor. Zaten çoğu borsaya artık üyeyiz hepimiz. Bu yüzden hacim yarışmalarını kovalamakta, buradan kazanç elde etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bunları anlamanız gerekiyor. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.